Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme inni es'eluke bimegâidil izzi min arşik ve müntehar rahmeti min kitabik ve bi ismikel azam ve bi cemii esmaikel husna ve bi kelimatiket tâmmatil mübarekatilleti la yucavizuhunne birrun ve la facirun en tusalli ala seyyidina Muhammedin ve en terzukani ilmen nafi'an ve rizgan vasi'an halalen tayyiben min gayri keddin ya galiben gayre mağlub. Gallibni ala adai ya vasel mağfireti firlena ya razzakus segaleyn urzukna. Allahümme in kâne rizqi fis-semâi fe enzilhu ve in kâne fil ardı fe ahrichu ve in kâne ba'iden fekarribhu ve in kâne galilen fekessirhu ve in kâne kethiran febarik li fih. Allahümme ec'al li yedel ulya ve la tec'al li yedel süfla. Ya Fettahu ya Razzaku ya Alim iftah lena fe ente hayrul fatihin. Verzukna ve ente hayrul razikin. Allahümme in kuntu fi ummil kitab şakiyen mahrumen ve muktarran aleyye rizqi femhu min ummil kitab. Şakaveti ve iktirari rizqi femhu min ummil kitab. Şakaveti ve hırmani ve iktirari rizqi ve ektubni sa'iden merzukan muveffakan bil hayrat. İnneke mücibut davat. Ey Allah'ım, bütün mübarek kelimelerinle, Esma-i Hüsna'nın güzel isimlerinin hepsiyle, İsmi Azam duası ile, kitabındaki rahmetinin sonsuzluğu ile, Arş-ı Ala'nın izzet ve şerefiyle sana yalvarırım. Bunların hürmetine senden isterim. Efendimiz üzerine salatı selam eyle ve bunların yüzü su hürmetine beni güzelinden, helalinden, noksansız, geniş, bol rızık ile ve menfaatli ilim ile rızıklandır. Ey her şeye galip olan Allah'ım, beni düşmanlarımın üzerine galip eyle. Ey rahmeti bol olan Allah'ım, bizi mağfiret eyle. İns ve cinnin rezzakı, rızıklandırıcısı olan Allah'ım, bizi rızıklandır. Ey Allah'ım, rızkım semada ise indiriver. Toprak altında ise çıkarıver. Uzak ise yakınlaştırıver ya Rab. Az ise çoğaltıver ya Rab. Çok ise bereketli kıl ya Rabbi. Ey Allah'ım, beni daima cömertçe veren ellerden kıl da Dilenen ellerden, cimri ellerden yapma ya Rabbi. Ey Fettah, Rezzak, alim olan Allah'ım, bize hayır kapılarını aç. Bütün mahlukatı rızıklandırdığın gibi bizi de rızıklandır ya Rabbi. Ey Allah'ım, eğer ismim kitapta maddi ve manevi rızıktan mahrum olan şakiler listesindeyse ismimi siliver de saitler yani cennetlikler listesine bütün hayırlarla muvaffak olan rızıklanmışların listesine kaydeyleyiver ya Rab. Sen dualara icabet edensin. Bizim dualarımızı da kabul eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme inni es'eluke bimegâidil izzi min arşik ve müntehar rahmeti min kitabik ve bi ismikel azam ve bi cemii esmaikel husna ve bi kelimatiket tâmmâtil mübarekâtilleti la yücavizuhunne birrun ve la facirun en tusalli ala seyyidina Muhammedin ve en terzukani ilmen nafi'an ve rizgan vasi'an halalen tayyiben min gayri keddin ya galiben gayre mağlub. Gallibni ala adai ya vasel mağfireti firlena ya razzakus segaleyn urzukna. Allahümme in kâne rizqi fis-semâi fe enzilhu ve in kâne fil ardı fe ahrichu ve in kâne ba'iden fekarribhu ve in kâne galilen fekessirhu ve in kâne kethiran febarik li fih. Allahümme ec'al li yedel ulya ve la tec'al li yedel süfla. Ya Fettahu ya Razzaku ya Alim iftah lena fe ente hayrul fatihin. Verzukna ve ente hayrul razikin. Allahümme in kuntu fi ummil kitab şakiyen mahrumen ve muktarran aleyye rizqi femhu min ummil kitab. Şakaveti ve iktirari rizqi femhu min ummil kitab. Şakaveti ve hırmani ve iktirari rizqi ve ektubni sa'iden merzugan muveffakan bil hayrat. İnneke mücibü't davat. Ey Allah'ım, bütün mübarek kelimelerinle, Esma-i Hüsna'nın güzel isimlerinin hepsiyle, İsmi Azam duası ile, kitabındaki rahmetinin sonsuzluğu ile, Arş-ı Ala'nın izzet ve şerefiyle sana yalvarırım. Bunların hürmetine senden isterim. Efendimiz üzerine salatü selam eyle ve bunların yüzü su hürmetine beni güzelinden, helalinden, noksansız, geniş, bol rızık ile ve menfaatli ilim ile rızıklandır. Ey her şeye galip olan Allah'ım, beni düşmanlarımın üzerine galip eyle.
Ey rahmeti bol olan Allah'ım, bizi mağfiret eyle. İns ve cinnin rezzakı, rızıklandırıcısı olan Allah'ım, bizi rızıklandır. Ey Allah'ım, rızkım semada ise indiriver. Toprak altında ise çıkarıver. Uzak ise yakınlaştırıver ya Rab. Az ise çoğaltıver ya Rab. Çok ise bereketli kıl ya Rabbi. Ey Allah'ım, beni daima cömertçe veren ellerden kıl da dilenen ellerden, cimri ellerden yapma ya Rabbi. Ey Fettah, Rezzak, alim olan Allah'ım, bize hayır kapılarını aç. Bütün mahlukatı rızıklandırdığın gibi bizi de rızıklandır ya Rabbi. Ey Allah'ım, eğer ismim kitapta maddi ve manevi rızıktan mahrum olan şakiler listesindeyse ismimi siliver de saitler yani cennetlikler listesine bütün hayırlarla muvaffak olan rızıklanmışların listesine kaydeyleyiver ya Rab. Sen dualara icabet edensin. Bizim dualarımızı da kabul eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme inni es'eluke bimegâidil izzi min arşik ve müntehar rahmeti min kitabik ve bi ismikel azam ve bi cemii esmaikel husna ve bi kelimatiket tammâtil mübarekâtilleti la yücavizuhunne birrun ve la facirun en tusalli ala seyyidina Muhammedin ve en terzukani ilmen nafi'an ve rizgan vasi'an halalen tayyiben min gayri keddin ya galiben gayre mağlub. Gallibni ala adai ya vasel mağfireti firlena ya razzakus segaleyn urzukna. Allahümme in kâne rizqi fis-semâi fe enzilhu ve in kâne fil ardı fe ahrichu ve in kâne ba'iden fekarribhu ve in kâne galilen fekessirhu ve in kâne kethiran febarik li fih. Allahümme ec'al li yedel ulya ve la tec'al li yedel süfla. Ya Fettahu ya Razzaku ya Alim iftah lena fe ente hayrul fatihin. Verzukna ve ente hayrul razikin. Allahümme in kuntu fi ummil kitab şakiyen mahrumen ve muktarran aleyye rizqi femhu min ummil kitab. Şakaveti ve iktirari rizqi femhu min ummil kitab. Şakaveti ve hırmani ve iktirari rizqi ve ektubni sa'iden merzukan muveffakan bil hayrat. İnneke mücibü't davat.
Ey Allah'ım, bütün mübarek kelimelerinle, Esma-i Hüsna'nın güzel isimlerinin hepsiyle, İsmi Azam duası ile, kitabındaki rahmetinin sonsuzluğu ile, Arş-ı Ala'nın izzet ve şerefiyle sana yalvarırım. Bunların hürmetine senden isterim. Efendimiz üzerine salatü selam eyle ve bunların yüzü su hürmetine beni güzelinden, helalinden, noksansız, geniş, bol rızık ile ve menfaatli ilim ile rızıklandır. Ey her şeye galip olan Allah'ım, beni düşmanlarımın üzerine galip eyle. Ey rahmeti bol olan Allah'ım, bizi mağfiret eyle. İns ve cinnin rezzakı, rızıklandırıcısı olan Allah'ım, bizi rızıklandır. Ey Allah'ım, rızkım semada ise indiriver. Toprak altında ise çıkarıver. Uzak ise yakınlaştırıver ya Rab. Az ise çoğaltıver ya Rab. Çok ise bereketli kıl ya Rabbi. Ey Allah'ım, beni daima cömertçe veren ellerden kıl da, dilenen ellerden, cimri ellerden yapma ya Rabbi. Ey Fettah, Rezzak, alim olan Allah'ım, bize hayır kapılarını aç. Bütün mahlukatı rızıklandırdığın gibi bizi de rızıklandır ya Rabbi. Ey Allah'ım, eğer ismim kitapta maddi ve manevi rızıktan mahrum olan şakiler listesindeyse ismimi siliver de saitler yani cennetlikler listesine bütün hayırlarla muvaffak olan rızıklanmışların listesine kaydeyleyiver ya Rab. Sen dualara icabet edensin. Bizim dualarımızı da kabul eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme inni es'eluke bimegâidil izzi min arşik ve müntehar rahmeti min kitabik ve bi ismikel azam ve bi cemii esmaikel husna ve bi kelimatiket tâmmâtil mübarekâtilleti la yücavizuhunne birrun ve la facirun en tusalli ala seyyidina Muhammedin ve en terzukani ilmen nafi'an ve rizgan vasi'an halalen tayyiben min gayri keddin ya galiben gayre mağlub. Gallibni ala adai ya vasel mağfireti firlena ya razzakus segaleyn urzukna. Allahümme in kâne rizqi fis-semâi fe enzilhu ve in kâne fil ardı fe ahrichu ve in kâne ba'iden fekarribhu ve in kâne galilen fekessirhu ve in kâne kethiran febarik li fih. Allahümme ec'al li yedel ulya ve la tec'al li yedes süfla. Ya Fettahu ya Razzaku ya Alim iftah lena fe ente hayrul fatihin. Verzukna ve ente hayrul razikin. Allahümme in kuntu fi ummil kitab şakiyen mahrumen ve muktarran aleyye rizqi femhu min ummil kitab. Şakaveti ve iktirari rizqi femhu min ummil kitab. Şakaveti ve hırmani ve iktirari rizqi ve ektubni sa'iden merzugan muvaffakan bil hayrat. İnneke mücibü't davat. Ey Allah'ım, bütün mübarek kelimelerinle, Esma-i Hüsna'nın güzel isimlerinin hepsiyle, İsmi Azam duası ile, kitabındaki rahmetinin sonsuzluğu ile, Arş-ı Ala'nın izzet ve şerefiyle sana yalvarırım. Bunların hürmetine senden isterim. Efendimiz üzerine salatı selam eyle ve bunların yüzü su hürmetine beni güzelinden, helalinden, noksansız, geniş, bol rızık ile ve menfaatli ilim ile rızıklandır. Ey her şeye galip olan Allah'ım, beni düşmanlarımın üzerine galip eyle. Ey rahmeti bol olan Allah'ım, bizi mağfiret eyle. İns ve cinnin rezzakı, rızıklandırıcısı olan Allah'ım, bizi rızıklandır. Ey Allah'ım, rızkım semada ise indiriver. Toprak altında ise çıkarıver. Uzak ise yakınlaştırıver ya Rab. Az ise çoğaltıver ya Rab. Çok ise bereketli kıl ya Rabbi. Ey Allah'ım, beni daima cömertçe veren ellerden kıl da, dilenen ellerden, cimri ellerden yapma ya Rabbi. Ey Fettah, Rezzak, alim olan Allah'ım, bize hayır kapılarını aç. Bütün mahlukatı rızıklandırdığın gibi bizi de rızıklandır ya Rabbi. Ey Allah'ım, eğer ismim kitapta maddi ve manevi rızıktan mahrum olan şakiler listesindeyse ismimi siliver de saitler yani cennetlikler listesine bütün hayırlarla muvaffak olan rızıklanmışların listesine kaydeyleyiver ya Rab. Sen dualara icabet edensin. Bizim dualarımızı da kabul eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme inni es'eluke bimegâidil izzi min arşik ve müntehar rahmeti min kitabik ve bi ismikel azam ve bi cemii esmaikel husna ve bi kelimatiket tâmmâtil mübarekâtilleti la yücavizuhunne birrun ve la facirun en tusalli ala seyyidina Muhammedin ve en terzukani ilmen nafi'an ve rizgan vasi'an halalen tayyiben min gayri keddin ya galiben gayre mağlub. Gallibni ala adai ya vasel mağfireti firlena ya razzakus sekaleyn urzukna. Allahümme in kâne rizqi fis-semâi fe enzilhu ve in kâne fil ardı fe ahrichu ve in kâne ba'iden fekarribhu ve in kâne galilen fekessirhu ve in kâne kethiran febarik li fih. Allahümme ec'al li yedel ulya ve la tec'al li yedel süfla. Ya Fettahu ya Razzaku ya Alim iftah lena fe ente hayrul fatihin. Verzukna ve ente hayrul razikin. Allahümme in kuntu fi ummil kitab şakiyen mahrumen ve muktarran aleyye rizqi femhu min ummil kitab. Şakaveti ve iktirari rizqi femhu min ummil kitab. Şakaveti ve hırmani ve iktirari rizqi ve ektubni sa'iden merzukan muvaffakan bil hayrat. İnneke mücibü't davat. Ey Allah'ım, bütün mübarek kelimelerinle, Esma-i Hüsna'nın güzel isimlerinin hepsiyle, İsmi Azam duası ile, kitabındaki rahmetinin sonsuzluğu ile, Arş-ı Ala'nın izzet ve şerefiyle sana yalvarırım. Bunların hürmetine senden isterim. Efendimiz üzerine salatü selam eyle ve bunların yüzü su hürmetine beni güzelinden, helalinden, noksansız, geniş, bol rızık ile ve menfaatli ilim ile rızıklandır. Ey her şeye galip olan Allah'ım, beni düşmanlarımın üzerine galip eyle. Ey rahmeti bol olan Allah'ım, bizi mağfiret eyle. İns ve cinnin rezzakı, rızıklandırıcısı olan Allah'ım, bizi rızıklandır. Ey Allah'ım, rızkım semada ise indiriver. Toprak altında ise çıkarıver. Uzak ise yakınlaştırıver ya Rab. Az ise çoğaltıver ya Rab. Çok ise bereketli kıl ya Rabbi. Ey Allah'ım, beni daima cömertçe veren ellerden kıl da, dilenen ellerden, cimri ellerden yapma ya Rabbi. Ey Fettah, Rezzak, alim olan Allah'ım, bize hayır kapılarını aç. Bütün mahlukatı rızıklandırdığın gibi bizi de rızıklandır ya Rabbi. Ey Allah'ım, eğer ismim kitapta maddi ve manevi rızıktan mahrum olan şakiler listesindeyse ismimi siliver de saitler yani cennetlikler listesine bütün hayırlarla muvaffak olan rızıklanmışların listesine kaydeyleyiver ya Rab. Sen dualara icabet edensin. Bizim dualarımızı da kabul eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme inni es'eluke bimegâidil izzi min arşik ve müntehar rahmeti min kitabik ve bi ismikel azam ve bi cemii esmaikel husna ve bi kelimatiket tâmmâtil mübarekâtilleti la yücavizuhunne birrun ve la facirun en tusalli ala seyyidina Muhammedin ve en terzukani ilmen nafi'an ve rizgan vasi'an halalen tayyiben min gayri keddin ya galiben gayre mağlub gallibni ala adai ya vasel mağfireti firlena ya razzaku segaleyn urzukna. Allahümme in kâne rizqi fis-semâi feenzilhu ve in kâne fil ardı feahrichu ve in kâne ba'iden fekarribhu ve in kâne galilen fekessirhu ve in kâne kethiran febarik li fih. Allahümme ec'al li yedel ulya ve la tec'al li yedel süfla. Ya Fettahu ya Razzaku ya Alim iftah lena fe ente hayrul fatihin. Verzukna ve ente hayrul razikin. Allahümme in kuntu fi ummil kitab şakiyen mahrumen ve muktarran aleyye rizqi femhu min ummil kitab. Şakaveti ve iktirari rizqi femhu min ummil kitab. Şakaveti ve hırmani ve iktirari rizqi ve ektubni sa'iden merzukan muveffakan bil hayrat. İnneke mücibü't davat. Ey Allah'ım, bütün mübarek kelimelerinle, Esma-i Hüsna'nın güzel isimlerinin hepsiyle, İsmi Azam duası ile, kitabındaki rahmetinin sonsuzluğu ile, Arş-ı Ala'nın izzet ve şerefiyle sana yalvarırım. Bunların hürmetine senden isterim. Efendimiz üzerine salatü selam eyle ve bunların yüzü su hürmetine beni güzelinden, helalinden, noksansız, geniş, bol rızık ile ve menfaatli ilim ile rızıklandır. Ey her şeye galip olan Allah'ım, beni düşmanlarımın üzerine galip eyle. Ey rahmeti bol olan Allah'ım, bizi mağfiret eyle. İns ve cinnin rezzakı, rızıklandırıcısı olan Allah'ım, bizi rızıklandır. Ey Allah'ım, rızkım semada ise indiriver. Toprak altında ise çıkarıver. Uzak ise yakınlaştırıver ya Rab. Az ise çoğaltıver ya Rab. Çok ise bereketli kıl ya Rabbi. Ey Allah'ım, beni daima cömertçe veren ellerden kıl da Dilenen ellerden, cimri ellerden yapma ya Rabbi. Ey Fettah, Rezzak, alim olan Allah'ım, bize hayır kapılarını aç. Bütün mahlukatı rızıklandırdığın gibi bizi de rızıklandır ya Rabbi. Ey Allah'ım, eğer ismim kitapta maddi ve manevi rızıktan mahrum olan şakiler listesindeyse ismimi siliver de saitler yani cennetlikler listesine bütün hayırlarla muvaffak olan rızıklanmışların listesine kaydeyleyiver ya Rab. Sen dualara icabet edensin. Bizim dualarımızı da kabul eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme inni es'eluke bimegâidil izzi min arşik ve müntehar rahmeti min kitabik ve bi ismikel azam ve bi cemii esmaikel husna ve bi kelimatiket tâmmatil mübarekatilleti la yucavizuhunne birrun ve la facirun en tusalli ala seyyidina Muhammedin ve en terzukani ilmen nafi'an ve rizgan vasi'an halalen tayyiben min gayri keddin ya galiben gayre mağlub. Gallibni ala adai ya vasel mağfireti firlena ya razzakus sekaleyn urzukna. Allahümme in kâne rizqi fis-semâi fe enzilhu ve in kâne fil ardı fe ahrichu ve in kâne ba'iden fekarribhu ve in kâne galilen fekessirhu ve in kâne kethiran febarik li fih. Allahümme ec'al li yedel ulya ve la tec'al li yedel süfla. Ya Fettahu ya Razzaku ya Alim iftah lena fe ente hayrul fatihin. Verzukna ve ente hayrul razikin. Allahümme in kuntu fi ummil kitab şakiyen mahrumen ve muktarran aleyye rizqi femhu min ummil kitab. Şakaveti ve iktirari rizqi femhu min ummil kitab. Şakaveti ve hırmani ve iktirari rizqi ve ektubni sa'iden merzukan muveffakan bil hayrat. İnneke mücibü't davat. Ey Allah'ım, bütün mübarek kelimelerinle, Esma-i Hüsna'nın güzel isimlerinin hepsiyle, İsmi Azam duası ile, kitabındaki rahmetinin sonsuzluğu ile, Arş-ı Ala'nın izzet ve şerefiyle sana yalvarırım. Bunların hürmetine senden isterim. Efendimiz üzerine salatü selam eyle ve bunların yüzü su hürmetine beni güzelinden, helalinden, noksansız, geniş, bol rızık ile ve menfaatli ilim ile rızıklandır. Ey her şeye galip olan Allah'ım, beni düşmanlarımın üzerine galip eyle.
Ey rahmeti bol olan Allah'ım, bizi mağfiret eyle. İns ve cinnin rezzakı, rızıklandırıcısı olan Allah'ım, bizi rızıklandır. Ey Allah'ım, rızkım semada ise indiriver. Toprak altında ise çıkarıver. Uzak ise yakınlaştırıver ya Rab. Az ise çoğaltıver ya Rab. Çok ise bereketli kıl ya Rabbi. Ey Allah'ım, beni daima cömertçe veren ellerden kıl da, dilenen ellerden, cimri ellerden yapma ya Rabbi. Ey Fettah, Rezzak, alim olan Allah'ım, bize hayır kapılarını aç. Bütün mahlukatı rızıklandırdığın gibi bizi de rızıklandır ya Rabbi. Ey Allah'ım, eğer ismim kitapta maddi ve manevi rızıktan mahrum olan şakiler listesindeyse ismimi siliver de saitler yani cennetlikler listesine bütün hayırlarla muvaffak olan rızıklanmışların listesine kaydeyleyiver ya Rab. Sen dualara icabet edensin. Bizim dualarımızı da kabul eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin.